2015 yılında açılan Konya Kelebekler Müzesi'ndeyiz. Doğal yaşam alan burada 2015'te yapılmış. Konya Selçuklu. Giriş ücreti 75 lira. 60'tan fazla kelebeğin yaşadığı bu alanı senede yarım milyon insan gezmekte. Kelebekler insanlara alışmış burada. Doğal bir yaşam alanı. Konya'ya gelince Ankara yolu üzerinde aslında. Kelebek burada. Doğal yaşam alanı. Binlerce kelebek var diyebiliriz. Günde 90 bazen 300 kilometre kadar uçabilen kelebekler çiçek nektarıyla ve bazı sıvılarla besleniyor imiş. Onu öğrendik. Ömürleri de 150 güne kadar çıkabiliyor. Hani biz diyoruz ya kelebek ömrü 3 gün 5 gün. Pek doğru olduğunu söyleyemeyeceğiz. Tabii bu böyle doğal ortamlarda ömürlerin uzun olması da normal. Güzel bir şelale yapılmış. Herkesin dikkatini çekiyor. Kelebek şeklinde müzenin şekli de dışarıdan bakıldığı zaman kelebek şeklinde yapılan bir müzemiz. Selçuklu Belediyesi'ne ait.
Gel. Abi Samet tamam sen oradan ayrıl. Tamam abi Samet çık oradan bir tek oraya. Oradan dur oradan.
İnsanlara da konabiliyor.
Oradan al artık hadi o zaman. Geldi buradan bir resim çekti. Gel.
Evet. Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Konya'ya geldiğiniz zaman Selçuklu'da Ankara yolu üzerinde mutlaka uğrayın.